Lösemili Çocuklar Vakfı çocukları lösemi tedavisi gören anneler için bir çalışma yürütüyor. Annelere aşçılık, dikiş nakış gibi alanlarda eğitimler veriliyor ve imal edilen ürünler LÖSEV bünyesinde satılıyor. Anneler için psikolojik destek çalışması olarak başlayan uğraş terapisinden elde edilen gelir lösemili çocukların tedavisinde kullanılıyor.
Seramik ürünlerden kırtasiye malzemelerine, doğal gıdalardan tekstil ürünlerine. Çocukları lösemi tedavisi gören anneler, LÖSEV'in başlattığı uğraş terapisiyle pek çok alanda üretim yapıyor.
Yaptığımız ürünlerin çocuklarımızın yararına, tedavisi devam eden çocuklarımız için olduğu için çok mutlu oluyorum. Bir şey yapıyorsunuz ve bunun gittiği yer çok güzel, hem de bizim adımıza çok güzel bir şeydi. Çok mutlu oluyorum buraya gelince.
Uğraş terapisi 20 yıl önce boncuk dizme çalışması olarak başladı. Psikolojik destek sağlamak için başlatılan çalışmada annelere uzmanlar tarafından çeşitli eğitimler veriliyor.
Uğraş terapisi hem çocuklarını kaybetme korkusu yaşayan annelerin endişelerini yatıştırmasını sağlayan hem de onların yeteneklerini kazanıma dönüştüren bir uygulama. Bu uygulamaya aynı zamanda kanser hastaları ya da kanser atlatmış kadınlar da katılabiliyor.
Uğraş terapisi her yıl 200 annenin dahil olduğu dev bir organizasyona dönüştü. Anneler her eğitim sonrası sertifika alıyor.
Gönüllü anne olarak 2 yıl çalıştım. Sonra da burada aldığım eğitimler sonucu sertifikalarımı aldım ve bu sertifikalarla ustalık belgemi, ustalık öğreticilik belgelerimi aldım ve şu an atölye şefi olarak burada görev alıyorum.
Annelerin LÖSEV bünyesindeki atölyelerde yaptığı ürünler Lsv dükkanda satılıyor. Elde edilen gelir lösemili çocukların tedavisinde kullanılıyor.